Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni nesil bir olasılık sorusuyla devam ediyoruz. Sorumuzda ok atılan bir dairesel bir grafik var. Bir hedef tahtası var. Bu hedef tahtasında dıştan başlarsak kahverengi bir halka, onun içinde bir yeşil halka, onun içinde bir mavi halka ve en içte de bir kırmızı halka var. Yukarıda O merkezli dört tane daire verilmiştir. Şekildeki O A ve B C uzunluğu eşittir bir birim, A B ve C D eşittir iki birim olacak şekilde verilmiştir diye soruluyor. Buna göre bu hedef tahtasına atılan bir ok için bir. Her bölgeye gelme olasılığı, okun isabet etme olasılığı eşittir. İkinci bir olaraktan kırmızı bölgeye gelme olasılığı yeşil bölgeye gelme olasılığından eşittir. Üçüncü olarak da mavi bölgeye gelme olasılığı iki bölü dokuzdur. Dördüncü olarak yeşil bölgeye gelmeme olasılığı yirmi dokuz bölü otuz altıdır. Ve beşinci olarak kahverengi bölgeye gelme olasılığı en yüksektir ya da en fazladır diye yazılmış. Yukarıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi soruda şeklimiz bir daire, daire dilimlerinden bahsediyoruz. Kırmızı bölge olarak addedilen kısmın alanı, dairenin alan formülünden pi r kare olarak düşünürsek bir yarıçaplı bir daireden bahsediyoruz. O zaman kırmızı bölgenin alanı pi birim kare. Mavi bölgenin alanı bir daire halkasından bahsediyoruz. sekiz pi birim kare. Benzer bir şekilde yeşil bölgenin alanı yedi pi birim kare. Kahverengi bölgenin alanı yirmi pi birim karedir. Şimdi tekrar sorumuza döndüğümüz zaman birinci bilgiden her bölgeye gelme olasılıkları eşittir demiş. Yanlış. Çünkü kırmızıyı vurma olasılığımızla yeşili vurma olasılığımız alanlar farklı olduğu için eşit değildir. Birinci bilgimiz yanlış. İkinciye geçelim. Kırmızı bölgeye gelme olasılığı yeşil bölgeye gelme olasılığına eşittir denmiş. Bu da yanlış. Çünkü kırmızı bölgeye gelme olasılığı pi bölü otuz altı pi'den bir bölü otuz altı olarak olasılık değeri. Yeşil bölgeye gelme olasılığı yedi pi bölü otuz altıdan otuz altı pi'den yedi bölü otuz altı olarak ve birbirine eşit olmadığını gördük. Üçüncü olarak mavi bölgeye gelme olasılığı iki bölü dokuzdur denmiş. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Çünkü mavi bölgemizin alanı sekiz pi, tüm dairenin alanı otuz altı pi, sekiz pi bölü otuz altı pi yani iki bölü dokuz olarak buluruz. Dördüncü olarak yeşil bölgeye gelmeme olasılığı yirmi dokuz bölü otuz altıdır. Yeşil bölgeye gelmiyorsa ya kahverengi bölgeye, mavi bölgeye veya kırmızı bölgeye gelecektir. O zaman tüm durumu düşünsek yeşil bölgeye gelmiyorsa diğerlerine gelecektir. Pi artı sekiz pi artı yirmi pi bölü otuz altı pi olarak düşünürsek o zaman olasılığımız yirmi dokuz bölü otuz altıdır ve doğrudur. Beşinciye geçersek beşincide kahverengi bölgeye gelme olasılığı en fazladır diyor. Evet, alan olarak da en büyük bölge kahverengi bölge olduğu için bu öncül de doğrudur. Sorumuzda diyor ki yukarıdaki bilgilerden kaç tanesi doğrudur diye sormuştu. Birincisi yanlış, ikincisi yanlış, üçüncü, dördüncü ve beşinciler doğru olduğu için toplam üç tanesi doğrudur. Bir sayı kesir problemiyle devam ediyoruz. Sayı kesir problemimizde şöyle bir şey verilmiş. Bir firma ürettiği her şişeye ve kapağına, bu şişelerin paketlendiği her kutuya ve bu kutuların konduğu koliye birer adet firma amblemi yerleştirecek. Bu firma her on iki şişeyi bir kutuya ve her on altı kutuyu da bir kolye yerleştiriyor. Toplamda alınan siparişlerde toplam iki bin beş tane amblem basıldığına göre bu, e, siparişlerdeki toplam kapak sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sorunun çözümüne geçecek olursak sorunun çözümünde şöyle bir şey yapabiliriz. Soruda on iki tane şişeyi bir kutuya koyuyoruz. Sonra kutuları kolye yerleştiriyoruz. Hem şişelerin kapaklarına hem şişeye hem konulan ilk kutuya sonra kolye birer tane amblem basılıyor. E şimdi x tane koli olsun. O zaman on iki tane şişemiz var. on iki tane de kapak var. Toplam yirmi dört tane amblemi bastık. Çarpı on altı tane kutuya yerleştirdiğimiz için on altı tane de kutuda amblemimiz var. Artı bir on altı daha. Çarpı toplam koli sayısı x'ti. Her kutuda ve kolide de birer tane amblem olduğunu düşünürsek x tane daha ekledik. Ve toplam işlemimizi yaptığımız zaman dört yüz bir çarpı x eşittir iki bin beş olarak buluruz. X eşittir beş çıkar. Bu beş, beş tane koli varmış. Bize ne soruluyor soruda? Kaç tane kapak vardır diye soruluyor. O zaman beş çarpı on iki çarpı on altı eşittir dokuz yüz altmış tane kapak vardır diyebiliriz. Şimdi yeni nesil bir sayı problemiyle devam ediyoruz. Sorumuzda diyor ki internet servisi sağlayıcısı iki şirketten birincisi ilk altı ay ücretsiz, sonraki her ay için yetmiş lira. İkinci şirket ilk üç ay ücretsiz, sonraki her ay için altmış T L üyelik ücreti talep etmektedir. Evi için birinci şirketten üye olan Erdem Bey dört ay sonra da iş yeri için ikinci şirkete üye olmuştur. Bir süre sonra her iki şirketle olan Sözleşmesini, üyeliğini iptal ediyor. Erdem Bey bu süre içerisinde toplam şirketlere beş yüz doksan lira ödemiş. Buna göre Erdem Bey evinde kaç ay internet kullanmıştır? Şimdi Erdem Bey'in ne kadar süre internet kullandığını bilmemiz için o yüzden buna x diyecek olursak x ay internet kullanmış olsun. Öncelikle birinci şirkette ev için internet kullanmıştı. Birinci şirkette ilk altı ay ücretsizdi. O zaman toplam x ay kullandığını düşünürsek ilk altı ay için ücret ödememiştir. Yani x eksi altı ay için ücret ödemiştir. Ve her ay için yetmiş liraydı. O zaman x eksi altı çarpı yetmiş lira ödenmiştir. dört ay sonra ikinci şirkete geçiyor. İkinci şirketten de iş yeri için internet satın alıyor. Burada da ilk üç ay ücretsiz. E, o zaman toplamda dört ay geriden başladı. üç ayda ücretsiz. O zaman toplamda yedi aylık bir avantajı var. X eksi yedi ay için bir ücret ödemesi yapmıştır. Ve bunun için de x eksi yedi çarpı altmış lira diyebiliriz. Toplam ödediği rakamı şöyle düşünürsek x eksi altı çarpı yetmiş artı x eksi yedi çarpı altmış eşittir. Toplam ödenilen para soruda beş yüz doksan lira olarak verilmişti. Denklemlerimizi açarsak yetmiş x eksi dört yüz yirmi artı altmış x eksi dört yüz yirmi eşittir beş yüz doksan. yüz otuz x eşittir dört yüz yirmi, dört yüz yirmi, sekiz yüz kırk öbür tarafa attık. Toplamda bin dört yüz otuz lira oldu. yüz otuz x eşittir bin dört yüz otuz, x eşittir on bir ay olarak buluruz. Bir sayı problemi. Şimdi sorumuzda aşağıda verilen bir tablo var. Tabloda Kemal, Ayşegül, Elif Nur ve Elisa'nın yaşları verilmiş. Kemal on altı yaşında, Ayşegül on sekiz yaşında, Elif Nur on dokuz yaşında, Elisa da yirmi iki yaşında. Bu dört kişi belli bir miktar parayı eşit olarak paylaşıyorlar. Önce dört kişi eşit olarak paylaşıyorlar. Sonra bu kişiler yaşça kendisinden küçük olandan her bir yaş farkı için bir T L alacak şekilde tekrardan paylaşıyorlar. Şimdi buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu paylaşım sonunda da Elif Nur'un elli iki lirası olduğuna göre paylaşılan toplam para kaç T L'dir diye sorulmuş. Şimdi çözüme geçecek olursak, çözümde tablomuzu yaptık. Kemal on altı yaşında, Ayşegül on sekiz yaşında, Elif Nur on dokuz ve Elisa yirmi iki yaşında. Toplam paralarına dört x dersek her birine x x paylaştırdığımız zaman Kemal'in x lirası var, Ayşegül'ün x lirası, Elif Nur'un x lirası ve Elisa'nın x lirası var. Şimdi alma olayı Elif Nur Kemal'den üç yaş büyük olduğu için Elif Nur Kemal'den üç lira alıyor. Aynı mantıkla Ayşegül'den bir lira alıyor ama Elisa'dan da küçük olduğu için Elif Nur aldığı paradan üç lira da Elisa'ya veriyor. O zaman X, x artı bir artı üç diye düşünürsek x artı dört lirası oluyor ama üç lirasını Elisa'ya verdiği için Elif Nur'un en sonunda x artı bir lirası kalıyor. Sorumuzda Elif Nur'un elli iki lirası olduğuna göre diyor. O zaman x artı bir eşittir elli iki dersek x eşittir elli bir lira. E, toplam dağıtılan paradan bahsediliyordu. dört x soruluyor. dört çarpı elli birden iki yüz dört lira olarak buluruz. Şimdi yeni nesil bir küme sorusuyla devam ediyoruz. Önce bir tanım verilmiş soruda. A n elemanlı bir küme olmak üzere n eleman A oluyorsa A'ya bir bencil küme denir. Örneğin iki ve üçü içinde barındıran iki elemanlı bir kümeden bahsedecek olursak iki ve üçü içinde barındıran bir küme iki elemanlı olduğu için ve iki sayısını içinde barındırdığı için bencil bir kümedir. Fakat mesela içinde bir ve dört bulunan iki elemanlı bir küme bencil bir küme değildir. Şimdi bir A kümesi bir, iki, üç, dört, beş elemanlarına sahip ve bu kümenin üç elemanlı bencil olmayan alt küme sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi kümemiz üç elemanlı olacak ama içinde üç elemanını barındırmayacak. O zaman üçü çıkartırsak geri kalan dört elemandan herhangi üçünü seçmemiz yeterlidir. dördün üçlü kombinasyonu dersek dördün üçlü kombinasyonun değeri de dört olarak buluruz. Şimdi bir grafik okuma sorusuyla devam ediyoruz. Grafik okuma sorusunda bir kargo şirketinin taşıma ücreti ve taşıma maliyetiyle ilgili bir grafik verilmiş. Grafiğimizde kırmızıyla gösterilen kısım on liradan yüz altmış liraya kadar çıkan ağırlığa bağlı olarak bir değişim, taşıma ücretinden bahsediliyor. Ve taşıma maliyeti olarak da on beş liradan yüz on beş liraya kadar yine elli kiloyla bağlantılı olarak bir grafik verilmiş. Kargo şirketinin taşıdığı bu üründen zarar etmemesi için en az kaç kilo taşımalıdır diye sorulmuş. Belli bir ağırlıktan sonra taşıma ücreti taşıma maliyetinden daha yüksek çıkıyor. Onu soruyor bize soruda. Şimdi sorumuza döndük. Çözümüne bakarsak eğer çözüm şöyle diyebiliriz. Taşıma maliyeti elli kilogramda on beş T L'den yüz on beş liraya kadar çıkmış. Yani kilogram başına iki lira artmış. Taşıma ücreti ise elli kilogramda on T L'den yüz altmış T L'ye kadar çıkmış. Yani kilogram başına üç lira artmaktadır. Taşıma ücreti ile taşıma maliyetinin eşit olduğu durumda kar zarar durumu sıfır. Ama daha sonraki kısımda kilogram artışına bağlı olaraktan taşıma ücreti daha yüksek çıkıyor. Taşıma maliyeti daha düşük çıkıyor. Kâra geçiliyor. Zarar edilmemesi için o zaman x kilo diye düşünürsek sorumuzda taşıma ücretinin ilk başlangıç rakamı on lira artı üç x kilodan dolayı eşittir.
on beş lira taşıma maliyetinin başlangıç parasını düşünürsek artı iki x ve bu ikisi birbirine eşit olacak. O zaman denklemimiz şu şekilde oluştu. on artı üç x eşittir on beş artı iki x. Buradan da iki x'i öbür tarafa attığımız zaman x eşittir beş kilo olarak bulabiliriz. Şimdi bir yeni nesil işlem sorusundan bahsedebiliriz. Sorumuzda x, y, z ve t'nin birer reel sayı olduğunu, bir şekildeki gibi bir tanımlanan bir işlem var. X çarpı y eksi z'nin t'inci kuvveti şeklinde bir eşitlik veriliyor. Yukarıdaki işleme göre aşağıdaki ifadede bir, dört, A bir sayılarını yerleştirmiş, iki A, A bir sayılarını yerleştirmiş ve bu iki işlemin birbirine eşit olduğunu, eşitliğini sağlayan A pozitif tam sayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ilk işlemi verilen tanıma göre yapacak olursak bir çarpı dört eksi A üzeri bir şeklinde ifade edersek o zaman dört eksi A olarak işlemin sonucunu buluruz. İşlemin ikinci kısmına bakacak olursak iki çarpı A eksi A'nın birinci kuvveti, A eksi A sıfır geldiği için bu tarafı sonucu da sıfır çıktı. Ve bu iki ifade birbirine eşitlikmiş. O zaman dört eksi A eşittir sıfır dersek A eşittir dört olarak buluruz. Şimdiki sorumuz yeni nesil bir polinom sorusu. Şimdi aşağıda tabloda P X, Q X ve R X polinomlarının bazı çarpanları işaretlenmiş. P X polinomunun, Q X polinomunun ve R X polinomu için x, x artı iki ve x eksi iki çarpanları ile ilgili P X'in x artı iki ve x eksi ikiye bölündüğünü, Q X'in sadece x'e bölündüğünü, R X'in x'e, x eksi ikiye ve x artı ikiye bölündüğünü işaretlemişler. Artı bir bilgi de var. Diyor ki derece R X küçüktür derece Q X küçüktür derece P X olduğuna göre P X çarpı Q X çarpı R X polinomunun çarpım polinomunun derecesi en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi P X polinomunu yazacak olursak çarpanlarından x eksi iki ve x artı ikinin olduğunu biliyoruz ama diğer çarpanlarını bilmiyoruz. O yüzden onlar için bir boşluk bırakalım. O zaman P X'in x ve x, x eksi iki ve x artı iki çarpanı olduğu için en azından ikinci dereceden bir polinom olduğunu biliyoruz. Q X polinomunda sadece x çarpanı var. Onu bildiğimiz için birinci dereceden bir polinomdur. R X polinomu için de x çarpı x eksi iki çarpı x artı iki yani üçüncü dereceden bir polinomdur. Veya daha üst dereceden bir polinom olduğu belli. Sorudaki derece R X küçüktür derece Q X ve derece Q X küçüktür derece P X ifadesinden yola çıkarsak R X'in en az üçüncü dereceden bir polinom olduğunu bildiğimiz için Q X daha büyük olacağı için dördüncü dereceden bir polinomdur.
E mecburen Px de derece Qx'ten daha büyük olduğu için bu sefer de o da en az beşinci dereceden bir polinomdur. O zaman üçüncü dereceden, dördüncü dereceden ve beşinci dereceden üç tane polinomun çarpımı en az değeri verir. O zaman dereceler çarpma işleminde üslü sayılardan yola çıkarak polinomlarda derece hesaplamasında çarpma işleminde dereceler toplanır. O zaman üç artı dört artı beş eşittir on iki en az değeridir diyebiliriz.